Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi yedi Kasım gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikte piyasa haberlerimize, şirket haberlerimize, açıklanan verilerimize bakacağız. Bunları güzel bir şekilde analiz edip yorumlayacağız ve piyasanın açılışına tüm bilgilerle birlikte hakim şekilde, hazır şekilde girmiş olacağız. yirmi yedi Kasım gündem yorumuna hepiniz hoş geldiniz. Sizler beğeni ve yorumlarınızı bırakırken ben ilk haberimiz olan Karahan'ın hedefimiz enflasyonu tek haneye indirip yüzde beş seviyesinde tutabilmek dediği haberle başlıyorum. T C B M Başkanı Fatih Karahan yaptığı açıklamada hedefin tek haneli enflasyonu inmek, akabinde ise yüzde beşte sabit tutabilmek olduğunu ifade ettiğini görüyoruz ki bu oldukça güzel bir açıklama, oldukça güzel bir niyet ve vizyon diyebiliriz. Tabii ki bugün baktığımız konjonktürde iki bin yirmi altı hatta iki bin yirmi yedide yüzde beş enflasyonda sabit kalabilme durumu bugün için biraz daha uzak bir hedef olarak gözüküyor. Özellikle iki bin yirmi altının tamamlanmasıyla birlikte bu hedefin ne kadar ve ne zaman gerçekleşebileceği ile ilgili daha net yorumlarımızı kaydediyor olacağız. Bir diğer haberimizde beş şirketin tedbir kapsamına girdiğini görüyoruz ki bunlar çok çok kritik. İlk sırada Ak Enerji, Altın Kılıç Gıda ve Hatay Tekstil'i görüyoruz. üç şirketimizde bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyecek. İkinci sırada Denge Holding'i görüyoruz. Bir ay boyunca brüt takas uygulanacak ve son olarak da Gündoğdu Gıda'yı görüyoruz. Burada da bir ay boyunca Gündoğdu Gıda'nın emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde sizlere Twitter tarafından detayını duyuracağımız S P K'dan on şirkete sermaye arttırımı onayı geldiğini görüyoruz. Buraya baktığımızda dört şirkete bedelsiz sermaye arttırımı onayı geliyor. beş şirkette birleşme yoluyla arttırma onay veriliyor. Bir şirkette de hem bedelli hem bedelsiz onayı geldiğini görüyoruz. Mevcut sermayeleri, yeni sermayeleri, bölünme sonrasındaki sermayelerin tamamını sizlerle Twitter tarafından buluşturuyor olacağız. Bununla birlikte borsada para giriş çıkışı olan şirketlerimize bakmaya geçiyoruz. yirmi altı Kasım tarihinde borsada para girişi olan hisselerde ilk sırada Tera Yatırımı görüyoruz. Burayı Işıklar Enerji, Tüpraş, Bimaş, Aselsan, Sümer Varlık, Oyak Çimento ve Türk Hava Yolları'nın takip ettiğini ifade etmeliyiz. Para çıkışı olan şirketlere baktığımızda Yapı Kredi Bankası, Pasifik Holding, Türk Altın İşletmeleri, Akbank, Ecogreen, Altın Kılınç, R G S ve Kontrolmatik olduğunu kesinlikle ifade edebiliriz. Bir diğer haberimizde Bank of America'nın yirmi altı Kasım'daki alım ve satımlarına bakacağız. Bank of America'nın rekor alımı Aselsan'da gerçekleşiyor. Burayı Tüpraş, İş Bankası, Bimaş ve Tofaş takip ediyor. BOFA'nın rekor satışı ise Akbank'ta gerçekleşiyor. Burayı Destek Finans Factoring, Pegasus, Turkcell ve Astor'un takip ettiğini ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimiz ise Fed'in faiz indirimi beklentileriyle altının değer kazandığını görüyoruz. Fed'in Aralık ayında faizi indireceğine yönelik beklentilerin güçlenmesiyle altın fiyatları yükseldi. Deutsche Bank iki bin yirmi altı yıl sonu fiyat tahminlerini ons başına dört bin üç yüz dolardan dört bin dokuz yüz dolara çıkarttı.
Bu ciddi bir iddia. iki bin yirmi altı sonu için hemen hemen beş bin ons seviyesinden bahsediyoruz. Bugün bir şey söylemek için erken ama yeni yılla birlikte biz yine tahminlerimizi gerçekleştiriyor ve sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir diğer haberimize geldiğimizde Kasım için aylık enflasyon beklentisinin yüzde bir virgül yirmi beş olduğunu görüyoruz. Bloomberg H T'nin anketine göre Kasım ayında aylık enflasyonun yüzde bir virgül yirmi beş, yıllık enflasyonun ise yüzde otuz bir nokta altı olması bekleniyor. Bu bağlamda faiz indirimi noktasında da elimizde epey bir kanal olacağını da görebiliyoruz. Benim görüşüm ekonomi yönetimi reel faizi yüzde beş ile yedi bandında tutmaya çalışıyor ama ideal seviyede yüzde beş bandı en azından faizler tek hanelere inene kadar sağlıklı gözüküyor. Bu bağlamda da önümüzde faiz indirimi için epey bir mesafe var diyebileceğiz eğer Kasım ayında beklenen enflasyon oluşursa. Bir diğer haberimizde aracı kurumların Galata Wind için tavsiye başlattığını ve elli üç lira fiyat verdiğini görebiliyoruz. Şimdi buraya baktığımızda Marbaş Menkul Değerler'in elli üç lira doksan kuruşluk hedef fiyatıyla al tavsiyesini Galata Wind tarafında başlattığını görüyoruz ki oldukça önemli bir haber. Son haberimizde ise Genilac'ın Fransız bir firma ile distribütörlük sözleşmesi imzaladığını görüyoruz ki hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi buradan iletebiliriz. Gelelim bist yüz tarafına. Bugün bist yüzde artı sıfır elli üçlük bir hareket gördük. Oldukça memnun edici bir haberdi. Çünkü benim biliyorsunuz kritik olarak günlerdir takip ettiğim nokta on bin sekiz yüz kırk seviyesindeki Bollinger Bandı'nın orta kanalı. Bu orta kanal aşağı yönde kırılmadığı sürece işler hala pozitif diyebiliyoruz. O yüzden bu yukarı yönlü harekette bize oldukça güzel bir yukarı yönlü izlenim sağlamış oldu. En azından bant aşağı yönde kırılmadı. Peki yükseliş gerçekçi ve hacimli bir yükseliş mi? Kesinlikle değil. Averaj hacimde yedi milyarı görürken beş milyarlık bir hacimle yükseliş gördük ama yine de yükseliş yükseliştir diyebiliyoruz. Bu yükselişle birlikte göreceli güç endeksi de kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmamış oldu. Sanayi tarafına baktığımızda gün içerisinde yukarı yönlü bir hamleyle on üç bin yedi yüz yirmi beşleri gösterse de kapanışta açılış seviyesiyle hemen hemen aynı seviyede bir kapanış gerçekleştirdi ve on üç bin altı yüz otuz beş seviyesini görmüş olduk. Sanayiye nazaran bankacılığa geldiğimizde bankacılıkta hala pozitif bir yükselişin artı sıfır nokta otuz dörtlük bir yükselişle on beş bin beş yüz on beş seviyesini görüyoruz. Şimdi buradan aylardır yaptığımız yorumun aksine bir yorum gerçekleştireceğim. Bankacılıkta artık kademe kademe kar satışı yapıp kademe kademe sanayiye geçmekte fayda var. Biz bankacılıktan birkaç seferde oldukça iyi paralar kazandık. Bu çok güzel. Artık belli ölçeklerde kar realizasyonları yapıp sanayi tarafında da pozisyonlarımızı arttırmakta fayda var. Bu kesinlikle bankacılığı komple satın komple sanayiye geçin demek değil. Örneğin bankacılık tarafında yüz bin liralık bir pozisyonunuz varsa bunu kar realizasyonuyla birlikte yetmiş bine çekip otuz bin lirasını sanayi tarafına kaydırmak akıllıca olacaktır diyorum sadece. Bu önemli bir nokta. Ons tarafına geldiğimizde bugünkü yükseliş artı sıfır nokta yetmiş sekiz seviyesinde ve bununla birlikte göreceli güç endeksinde stokastik R S I'da ve S M I tarafında gerçekten bir ne görüyoruz? Al sinyali görüyoruz. Fakat hacim hala yetersiz. Bunu da kesinlikle ifade etmeliyiz ve momentumda da ciddi bir sinyal olmadığını da kesinlikle söylemem gerekiyor. Bu bağlamda baktığımızda hem hacim hem momentum negatif ama Diğer tüm indikatörlerin de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Zaten biz aşağıda üç bin dokuz yüz küsürlerden bir alım gerçekleştirmiştik. Bunu dört bin iki yüz dört bin üç yüzde kademe kademe çıkartabiliriz. Herhangi bir behis yok. Zaten Fed'in faiz indirimi beklentileriyle sadece altın değil S and P beş yüzün de aynı ölçekte yükseldiğini görüyoruz. S and P beş yüzde de altı bin beş yüz ellilerden aldıklarımızı bugün altı bin sekiz yüzlere gittiğini görebiliyoruz ki yüzde dördün üzerinde dolar bazlı bir getiri. Satış için erken, bunu söyleyebilirim. Belki yukarıda altı bin dokuz yüzlerde bir kademelik kar satışı yapıp karınızı realize edebilirsiniz. Ama onun haricinde uzun vadeli taşımaya devam edebiliriz. Bir problem gözükmüyor. Fakat yeni alımlar için uygun seviyeler yok. Fed'in bu faiz indirimi beklentisiyle kriptoda da yüzde iki nokta dokuzluk bir yükseliş görüyoruz ki bu dolar bazlı. Bununla birlikte seksen yedi bin iki yüz direncini artık kırdığını görüyoruz. doksan iki bin beş yüz direncine bir hareket gerçekleşecek. Yine finans ve borsanın gündem videolarını izliyorsanız aşağıda seksen dört seksen beş bin dolarlarda long pozisyonların başarılı olabileceğini söylemiştik. İndikatörler de bunu teyit ediyor. doksan iki bin beş yüz hareketi muhtemel senaryoda gerçekleşecektir diyebilirim. Bununla birlikte Bitcoin tarafını da sonlandırmış oluyoruz. Bu bağlamda yirmi yedi Kasım gündem videomuzun sonuna geldik. Şimdi iki tane trade şirketimizde günlük trade hisselerimize bakacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.